Güzel sanatlar zor mu diye sormuştu bir kişi. Dersler, okul vesaire yoğunluk nedeniyle bununla ilgili bir video falan çekememiştim. Aslında şöyle, çizim kısmı zor değil yani. Sevdiğin şeyi yapıyorsun, gidiyorsun falan. Sadece yani liseye geçince bir de ders sayısı artıyor. Çizim dersinin sayısı da artıyor tabii. Mesela biz haftada 2 gün 4 ders işliyoruz. Yani toplamda 8 oluyor bir haftada. Öyle çalışıyoruz. Kültür dersleri ve çizim dersini idare etmek falan bazen zor olabiliyor. Tek zorluğu bu diye düşünüyorum. Yani sınavı geçtikten sonra zor olan bir şey yok. Bu videoda bir de okulda yaptığım çalışmaları, ne tür çalışmalar yapıyoruz, nasıl hazırlanabilirsiniz gibi şeyler hakkında <laughs> konuşmak istiyorum. Tors çizimi falan yapıyoruz. Aslında 9. sınıfta ilk başta şey yaptık. Bir nesne ortadan çizgi çektiğini düşün. Simetrik bir şekilde çizmeye çalışıyorsun. Bu şekilde çalışmalar yaptık. Sonra temel sanat diye bir ders daha var. Onda da daha çok yani renkli, pastel, guaş o tarz şeyler uygulanıyor. Bunlarda da iyi olmak gerekiyor tabii ki. Sadece kara kalem yetmiyor. Tors çizimleri yapmıştık bu sene yani. Bu sene torsla başladık. Burada bebekler var. Bebek, çocuk çalışmaları falan yapmıştım. Niye karardı ekran ya? Ha. İmgesel için bu arada çok önemli. Yani çocuk ekleyebilirsiniz. Bebek arabası. Balık tutan bir abi var. Mesela spor yapan bir kadın. Yine duraletiyle çizim yapan bir kadın <laughs> erkek bilmiyorum. Bir sahil teması çıkarsa, yani mesela imgesel için diyorum. Deniz şortu, yani üstüne normal çıplak. Mısırcı, hani midyeci falan olabilir. Ya da kendi hayvan çizim denemelerim var. Gözüküyor mu? Bence gözüküyor. Bunlar fotokopi. Çizmek için. Metal. Metal çalışın. Metal dokusu iyi yani. Farklı. Metal çalışmayı bilin. Kara kalem için. Ayak var. <laughs> Okulda bu arada torsların yanı sıra ayak şeysi de var. Heykel ya da figür mü diyeyim. Ondan var. Onu da çiziyoruz yani. Ayak deneyin. Yine tors çalışması var. Erkek torsu. Fena değil yani. Bu arada okulda çizdiğim değil. Yani sınava hazırlanırken. Metal dokusu var. Kumaş, kumaş çalışın. Kumaş, metal. Açık leke, koyu leke. Bunlar önemli. Temel sanat dersinde güzel sanatlara girdiğinizi varsayıyorum. Bu tarz çalışmalar olacak.
Bu da kadın torsu. Yine kumaş. Hazırlanırken yine çizim. Aslında bu ben. O zaman ben model olmuştum. Arkadaşımın çizimi. Beni çizdiği için almak istedim. Bu da yine güzel sanatlarda var. Ama şu an biz görmüyoruz. 11'de falan. Bu şekilde denemeler yapmıştık. Bunlar kurs arkadaşlarım. Rahat kolay. Kağıdınızı yerleştiriyorsunuz üstüne. Bakın böyle. Dik, yatay. Artık nasıl çizeceksiniz? Şu şeylerden olmalı. Çok ışık vuruyor ya. Şundan. Bundan olmalı. Bu şekilde takıp oturduğunuz yerden çizebiliyorsunuz. Bu kadardı. Başka bir şey gösterebileceğimi düşünmüyorum. Genelde de çok böyle uzun video çekmiyorum. Sesimle de video çekmiyorum. <laughs> Bir sonraki video herhalde şövalye kurulumu falan olur diye düşünüyorum. Bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.